Ver Instagram'ını.
Oğuzhan hatıra dolar istesene.
Ne? Hatıra gelen oluyor da Rusçadan da gelmezsin. <laughs> Vallahi teşekkür ederiz geldi.
Burada böyle elektronik malzemeler de mevcut. Pantolonların içinde bayağı böyle bilindik markalar da oluyor. Yani mesela. Saat ne kadar abi? 30 lira. Kolon. Burada böyle elektronik malzemeler de mevcut. Mesela şurada kıyafetler var. Bazen bu pantolonların içinde bayağı böyle bilindik markalar da oluyor. Yani mesela Belçika. Mağazada kaç paradır bilmiyorum ama eğer orijinalse tertemiz de pantolon. 34 beden. Başka bakalım. Burası ne kadardı abi? 25 lira. Tamam. 25 liraymış bunlar. Bak Elsivan'ın var. 25 lira. Paçaları fermuarlı. Berat alalım sana buradan. Olmaz mı? Niye lan?
Lazım değil. Yok yani. Benim var.
Oxo mu? Yani içlerinde temiz, bayağı iyi de pantolonlar çıkıyor. Kanka 126 numaradayız hemen. Burası İstanbul Kadıköy Bit Pazarı. Evet, pantolonlara da baktığımıza göre bak Collins'in, bak Collins'in çocuk pantolonu galiba. Şöyle bir pantolon 25 lira. Collins'in pantolonu bak. Daha dün Collins'in mağazasına gittim. 600 lira kısa şortuydu yani. Kot şortu sanırım.
Aa, böyle bir
Şöyle bir şortu Collins'in de 600 liraydı.
neyse var.
Bu da Elsivan'ın. Şöyle. Bu da 25 lira. Gerçi bunları biraz daha uyguna alabilirsiniz. Hadi gidelim.
Burada da pantolonlar yine kıyafet tarzı. Burada da bulabilirsiniz. Ha, buraya geldiğinizde yok yok ya. Gözlüğünden tutun. Yani bunu biliyor musun ne olduğunu Berat?
Biliyorum.
Ne?
Ters geliyor şey.
Çevir bakayım, sinirleniyor mu? Evet. Bu ne kadardı abi? 50 liraymış. Kasetler var. Ayakkabı da var. Olmaz olur mu? Ayakkabı da var. Bak şu yer olduğu gibi ayakkabı dolu.
Bak işte bak benim göster.
Ha?
Ha ben ev diziyorum. Evin yarısını buradan dizdim yani.
Sorry, YouTube блогер.
Aha.
YouTube çeşit bol.
<laughs>
Да. А, Руся, мы смотрим. Я Руся,
Rusya'dan takipçimiz geldi.
Rusya.
да, мы тебя смотрим.
Benim için geldin Rusya'dan.
Hadi bakayım.
Да, вот да, это, как вот, YouTube блогер.
<laughs>
Adam.
Да.
<laughs> Merhaba.
Кедикю, антик, Ферикю, Ферикю, антик базар.
Ferike'ye de gitmiş bak.
Да?
Ferike, dün akşam vardı Ferike.
Да, сейчас мы тебя посмотрим. Мы хорошо тебя знаем. Сейчас, сейчас. Сейчас.
Bak Rusya'dan takipçimize denk geldik.
Сейчас, sorry. Так. Мы смотрим тебя в России, очень сильно любим. Делай больше хороших видео.
Можно фото?
Fotoğraf çekinelim diyor.
Rusya'da seni izliyoruz, seni çok seviyoruz. Daha iyi videolar çek.
<laughs>
Сейчас, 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 окей, жена. Сейчас, сейчас, там это, станет?
Фото можно?
Ha, fotoğraf.
Siz de gelin. Sen çeksene.
Sen de gel.
Sen çeksene.
Sen de gel.
Ага.
Gel.
YouTube блогер. Сейчас. Руссия блогер YouTube. Окей.
Thank you.
O zaman hediye.
Teşekkür, teşekkür çok çok.
Buyurun. Hediye. Kulaklık. <laughs> Bluetooth kulaklık.
Да. Thank you. Thank you very much. Вот YouTube блогер. Сейчас, сейчас.
Rusya'ya hediye gönderdik. Hadi bakayım. <laughs>
В России тебя знают очень много людей. Руссия?
Öyle mi?
Руссия, да.
Peki.
Sağ olun. Nasıl?
En son ne dedin sen? Dasya?
Das vidanya.
<laughs> Hadi bakayım.
Das vidanya da Kanka ben zaten Rusça var benim kanka.
Rusya'yı da çözdün ha.
Bak şimdi. Oçun krasivo demiş mesela.
Ha?
Benim zaten Rusçam var.
Kardeş nasıl bir duygu?
Kalktı Oğlum bu kadar da hani yurt dışından gelen oluyor da Rusya'dan da gelmezsin.
Rusya'dan bir takipçimize denk geldik. <laughs>
<laughs> Vallahi teşekkür ederiz gelmişler. Hani şey en sonunda şey diyor.
Tanımasını ne diyor? Geldi direkt arkamızda.
He ya.
<laughs>
Hani birçok insan da Rusya'da bizi izliyormuş, bizi tanımış, çok seviyormuş. Farklı videolar çekin diyor. Bunu değerlendireceğiz.
Değerlendirelim. <laughs>
Sen de güzel videolar çekmemiz lazım.
Rusya'ya selamlar tabii. Bak şu an bunlar böyle şeyler bize öyle bir motive ediyor ki hani video çekmek için daha çok böyle yani savaşacağız ya, bak şu an var ya nasıl hava nereden baksan 40 derece rahat var, belki daha fazlası var.
Rusya'ya selam. Teşvik oluyoruz yani. Evet. Bak bak bak. Bak şuradan ter geldi böyle şey doğru.
O bende de var kardeş. Sabahtan beri akıyor.
Çatala doğru aktı şimdi.
<laughs> O zaman videolarımıza devam edelim.
Ver Instagram'ına.
Oğuzhan hatıra dolar istesene.
Да.
Ne?
Да.
<laughs> Hatıra dolar iste.
Hatıra.
<laughs>
Руся, Инстаграм, санкции. Йок, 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 йок.
Ha yok. Tamam. Olsun tamam.
Мы так можем с тобой еще раз.
Tamam. <laughs>
А ну. YouTube, YouTube.
Evet.
YouTube'da ay, hoş geldin. Bize resim çizmiş yok artık.
Aa.
<laughs> Fiyatları da yazmış. <laughs> Bir saniye. 10 lira, 5 lira, 1 lira. Çok güzelmiş ya.
Anahtar bende değil mi?
Evet.
Gideyim bakayım ben. Siz 2 dakika bekleyin. Kulaklık arabada galiba.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi biz seni nasıl bulalım? Var mı? Emin misin bak?
Olması lazım oğlum.
Tamam o zaman bagaja bakacağım.
Bagajda yoksa.
Biz senin kulaklığını az önce ne yaptık biliyor musun? Biz geçen hafta geldik, sana kulaklık getirdik. Bu hafta da yanımızda getirdik. Az önce bir takipçimiz geldi. Ona da bir kulaklık hediye etmemiz gerekiyordu, onu verdik. Hakkını helal eder misin bize? Tamam.
<laughs>
Ama sana sözümüz var.
O da Rusya'dan gelmiş.
Ondan yana.
Yabancılar Rusya'dan bizi buraya görmek için gelmişler. Biz de dedik hediyesiz göndermeyelim.
Ama resim nasıl?
Resim çok güzel.
<laughs>
Kulaklık var. Depoda kulaklık var. 50 tane kulaklık var. Rahat ol. Bu hafta olmazsa önümüzdeki haftaya getiririz, tamam mı?
Ay o değil de
Zaten seni görmezsek abini görürüz, anneni görürüz. Sen nasıl kardeşim?
beni daha güzel çizmiş, görüyor musun?
Allah iyilik versin. Ben neredeyim?
Sen busun. Ama Oğuzhan ama yok, bana göre yine kilolusun kardeş.
Ama ben zayıflamışım sanki biraz burada.
Bak senin elinde yine valizin var. <laughs>
Evet.
Bendeki kamerayı bak, kamera ayrıntısına kadar çizmiş, görüyor musun?
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bu bizim en değerli hediyemiz oldu.
Vallahi öyle oldu.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
O zaman inşallah burada bir denk geliriz.
Biz teşekkür ederiz.
Bir arabaya gidelim gelelim bakalım en azından.
Aynen değilsek olmazsa sıkıntı yok. Kulaklık var yani. Kulak sesiniz var yani.
Tamam.
Tamam.
Teşekkür ederiz. Var mı bir isteğin? Seyircilere söyler misiniz o zaman bizi takip etsinler? Unutuyorlar. <laughs> Çok takip edin bizi.
<laughs>
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Kendine iyi bak.
<laughs> Hadi bay bay.
Görüşürüz. Vallahi en değerli hediyelerimizden biri desek yeridir yani.
Vallahi.
Çocukların da gönlüne böyle girdiysek ne mutlu bize.
Yani bitti artık.
Evet arkadaşlar. Şurada böyle bir teyip var. Kaset çalar kanka ama ya.
Radyo değil mi oğlum? Radyosu da var.
Kaset çalar kanki. Bluetooth yok.
Ha.
CD yok. Plakları öyle düşünürse toptan getirelim hepsini. Evet, bu tezgahta da böyle ufak kolonlar. Şurada bir modem var. Nasıldır, nedir? Bunları bir ara çok topluyorlardı ya. Ama hangisini topluyorlar tam hatırlayamadım ama toplayanlar var. Şöyle kablolar var. Şöyle dönüştürücü var. Şöyle bir şey. Buna kadar 30 lira, 15 lira. Evet, burada bakın ayakkabılar var. Şöyle bir bot tarzı var. Ama tezgah sahibi yok.
Onlar bakıyor oğlum.
He, tamam, o fazla fiyat düşmüyor. Evet, burada kitaplar. Kitaplar ne kadardı abi? 10 lira. Kitaplar 10 liraymış. Reis. 20. baskı. Şöyle bir kitap 10 lira. 10 lira. 10 lira. Yani buradaki kitapların hepsi 10 lira. Safiye Sultan. Beğendiğin bir kitap varsa alayım buradan sana. Geçenki aldığın kitap neydi o fuardan?
Benim mi?
Kaybettiğin neydi fuardan? Ha?
Messi.
Miss.
Messi.
Messi. Bulabilirsem buradan ısmarlarım. Evet, kitaplar burada 10 lira. Ne olmuş? Gitar mı satıyorsun?
Ver abi. Biliyordum çünkü olmayacağını da bir deneyeyim dedim.
Geçen buna 250 mi çekmişlerdi böyle bir şeye?
Ama şey yok.
Ama daha şeyli, etliydi.
Ne yok?
50 diyor.
Bu mu?
Bardağı falan yok değil mi abi? Şey yok işte. Sen oraya bir şey yaparsın. Metal 50 lira. Sağda bardak kısmı yok. Evet.
Gerek yok.
Şöyle bakalım mı? Oyun CD'leri falan demişti. Acaba bunlardan mı bahsetmişti? Bu oyun CD'si mi peki? DVD diyor kanka. Burada da çocuk kitapları var. Spor aleti var şurada. Bisiklet tarzı. Şuna kadar da abi. Çalışıyor mu? Ekran geliyor mu abi bunun? 100 liraymış.
Oradan alsın verdi oradan.
Bu ekran geliyor mu? Hiç denediniz mi abi?
Hala yok.
He. 100 lira çıkmış. Hikmet abi seversin. 155 polis imdat.
Sana bir tane kumanda buldum, evde kaldı. Haftaya getiririm.
Ne kumandası abi?
Güzel.
Araba.
Elektrikli.
Olur.
Haftaya getiririm.
Haftaya ben gelmeyebilirim abi. İzne çıkıyor.
Ha, yine çıkıyor. Sen git bak.
Abi.
Ne yapıyorsunuz ya, iyi misiniz?
Abi. Hikmet abiye götüreceğim.
6,5 dolar diyelim. Al kanka al. Senelik izne gidiyorum.
Hikmet abiye hediye verdiler. Hikmet abi yoksun ama bak hediyelerini de alıyor bak.
Bak abi 155.
Sadece bak şuradaki vida bir tık uzun olursa şurayı tutar.
Manası derin. Hava sıcak gelmedin ya.
Bunu yaparsın sen bence. Bak kapıları var.
İstiyorsan gelip bunu sen...
Çalışıyor bak, bak, bak kapıları da var. Bir arka kapısı açılmıyor herhalde. O da zaten orijinalinde var ve metal.
Evet.
X bir tezgaha git, 50'den aşağı fiyat çekmezler belki.
Aynen öyle.
O zaman bunu valize atıyoruz Hikmet abiye. Ama bir siftah atalım, en azından bir şeyler yapalım.
Tamam.
Var mı öyle gözüne çarpan bir şey alacağım? Evet arkadaşlar, şurada bir tane kolon var. Vestel'in. Kaç diyor?
250.
250 lira şöyle bir kolon. Ama eksiği var galiba değil mi? Bu kolondan var mı başka? Yok, normalde şuradan 4 tane oluyor diye biliyorum da.
5.
4 bundan, bir bu 5.
Ha.
Şöyle Vestel'in.
Eksiği var ama bilmiyorum yani var mı yok.
Başka kolon yok değil mi buralarda abla?
Almadılar da.
Yani başka kimse de almaz.
250 lira diyor buna.
Silahı ne kadar?
Girişleri falan temiz aslında. Şöyle bir kolon. 3 tane şey var. Kabloları yok değil mi sadece?
Ha.
Bağlantı kablosu yok. Onlar bulunur aslında ama şöyle temiz de aslında, öyle şey de yok.
Kablosu normal kanka zaten seyyar kabloyla bağlanmış.
Buna 250 lira fiyat çekti.
30 lira olur.
200 kaç dedi en son? 200 mü olur diyor.
200 olur diyor ama.
Sen de 150'ye tamam mı diyorsun? Ha?
150 tamam diyorum ya.
Şu arkada kaç tane çıkışı var? Bak baksana bir ona. 3.
5.
Değil mi? Hani şu kolonlardan eksiği var.
Ben diyorum sana, sen bana güvenmiyorsun ki.
Bir el sıkışın, el tutuşun. Ama şunu bulamayız mı? Senin depoda mepoda yok mudur el çifti?
100. Sen 170 aldım dedin. 10 liraya benden 180.
Sen de sana yakışır mı ya?
180.
10 lira ya. Hiç body.
Şöyle bir Vestel'i kaça alıyor?
Tamam alalım ya. 200 verelim ya, 170 almış zaten.
Tamam, bunu 200'e verirsek şunu da hediye alırız.
Neyi?
<laughs>
Bunu hediye istiyor şimdi.
Al. Evet, bir tane de kahve makinesi aldık.
Ben vallahi ben istemiyorum. Ben bir şey dedim. Ver 200 lira.
Ama sıfır.
Bu var ya bu.
Sıfır ve şey aa, kaşığı da varmış kanka. Bak kaşık önemli. Ama helal et abi ha.
Ya kaşınma.
Sonra fişe takar takmaz havaya uçmayalım.
Parasını ver oğlum.
Evet.
Gösterdin mi?
Daha jiletinde. Ben bunu 50'ye sana satayım lan bunu. Oğlum annene hediye al, manyak mısın lan?
İyi tamam abi.
Annene hediye al. 50 lira ver abi. 50 lira alayım. Aa, bunu da sattım 50, yine 150'ye geldi. Hadi bakayım iyisin ha.
He, kağıttan sıçıyorsunuz değil mi?
<laughs>
Yemezler.
2000 TL dedin değil mi?
Şurada bir yakından bakabilir. O onun kolonu mu? Ha. O nasıl bir şeymiş ya? Çalışıyor mu peki abi? Denedin mi? Şöyle bir antika radyo.
2000 mi dedin? 300.
Ne?
300. 300 lira.
300 TL. Oğlum 2000'i nereden çıkartıyorsunuz ama sen ya? Şöyle bir radyo.
Kanka bunu direkt yükleyelim ya.
Kaç para dedi buna? 300 lira fiyat verdi. Ama çalışıp çalışmadığını bilmiyor.
Olmaz.
Buluruz ona bir fiş.
Ver onu ya.
Bak şunu da göster ama ha. Abi bak bunu tamir edeceğim ha. Kırılmış. Bak şöyle vermedim.
Parasını verdin mi?
Vereceğim kardeş. Oyalıyorum, dur 2 dakika ya. Bitirdin bizi be. Teyip bakıyoruz. Ha, ama çıkışları falan yok kanka. O da ekten bir şeyler yapmak lazım ha.
Ya dekor için çok güzel aslında da şeyi de dönmüyor şu. İç kısmı da dönmüyor. Buyur abim.
Vallahi bakıyoruz da öyle.
Elden geçmesi lazım ya. Evet arkadaşlar 200 liraya ses sistemini aldık. Yok abi tezgah. Çek. Evet abiden bir tane ses sistemi aldık. 200 liraya Vestel'in bir tane de yanında kahve makinesi verdi hediye. Teşekkür ederiz abim. Kendine iyi bak abi, sağ ol. Nasılsın?
Size misafir getirdi.
Hoş geldiniz. İyi.
Hatay'dan misafir getirdik.
Hatay'dan depremzedelermiş.
Beni çekme.
Ya böyle. Şöyle bir şey. Şunun da fiyatını öğrenebilir miyim abi? 300 lira. Bu da 300 liraymış. Şu modemi siz gibiyiz. Şuna bakar mısın? Oo, kalem. Bakın. Kalem, mum. Bunu kaleme takıyorsunuz herhalde. Oo, burada mühür var. Burada mürekkebi var. Bunlar uçları. Kaşık ne işe yarar bilmiyorum. Ha, tamam. Mühür mumu. Mühür. Şunun alt kısmı. Şurada da kalem uçları var. Bu ne kadardı abi? 300. 300 liraymış. Şöyle bir set halinde.
Dayı bu telefona takılmıyorsa ben bunu geri vereyim.
Burası da fön makinesi mezarlığı mı diyeyim? İçinden illa var çalışan vardır ama. Kumandalar var. Hadi gidelim. Şöyle bir kelebek. 30 lira istedi buna. Saati yeri birazcık şey olmuş. Burada bir tane daha saat var. Ha. Buna da saat şeyi koymuşlar. Herhalde kelebek de dönüyor içinde.
Ha.
Yani bu elden geçirilirse aslında çalışır. Yani saat olarak çalışır ama güzel bence.
Yok be kardeş.
Bunun ne olduğunu bilmiyor musun? Hiç sizin mahallesinde süt satmadılar mı oğlum? Sütçünün güğümü.
Ha. Doğru doğru.
Leğeni.